Evet arkadaşlar, balığı yüzerken boynundan keseceğiz bir parça. Ensesinden. Ondan sonra pense yardımıyla tabi.
Böyle yüzüyoruz.
Böyle sıyırınca aşağı doğru gidiyor. Evet. Bu taraf çıktı. Hayvan çok taze olunca biraz dağılabiliyor. Oradan leğeni de alalım. Şunu şuna atayım. Evet. Gördüğünüz gibi bembeyaz eti çıkıyor. Azeri arkadaşlar pek yemezler bunu. Aram derler ama bizim burada sevilen bir ettir. Kedi alsan istikakırım oğlum gel.
Yutmuş.
Al, al bakayım. Al oğlum. Onda etliği var mı oğlum? Şuna bak, al bunu da al sen sen. Al, al kızım.
Oo.
Bayram etti kedi.
Vallahi makarnaya bile bakmıyor. <laughs>
Heh. Makarnaya bile bakmıyor. Ha. Kayıyor. O ayıracağız orada.
Kapatayım mı?
Şu kısmını çıkartıp da şey yapamadım. Şöyle biraz buradan bir parça deri kaldı burada. Bıçakları bilemek lazım.
Şunu alsana. Kesiyor.
Dur bakayım, ucunu çıkardım hafiften. Heh. Evet. Mesele şimdi
Sarmanı gösteriyorum bir dakika.
kedi de of. O gezdirmesin, o her tarafta kokutmasın. Allah Allah. Manda derisi gibi.
Yok çıkmayacakmış ver.
Bunu, bunu alsana.
Ver onu bakayım, inceyi ver. Ay. Güzel kaldırdım hafiften. Ya şuradan bir parça keseceğim zaten ben de.
Aynen kalsın orası.
Kalsın. Şimdi ben şuradan alayım ben onu. Evet.
Ben sana leğeni getireyim. Çok yağ var.
Yağlı. Çok et kalıyor üzerine. Şu parça çok et kalıyor ama bu işte çok kılçıklı olduğu için pek yenmiyor. Oysa burası yarım kilo bir kilo et kalıyor orada. Şu ete bak. Kediler bayram etsin. Ben bakarız duruma göre ayıklarız olmadı ya. Ama yenmez onlar ette. Şey kılçıkta. Tamam, kapı istersen hayatım.
Ortaya basıyorum.
Ortaya basayım.